Değerli dostlar, herkese merhabalar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yeni bir videoda görüştük çok şükür. Selamlar, sevgiler. Arkadaşlar, Ramazan'ın ilk günü civcivimiz de geldi hayırlısıyla. Ee, onun çekimlerini de yapacağım, sizlere göstereceğim. Böyle çiftliğimizi tanıyalım, görelim hep beraber birlikte. Şimdi köpeklerin yanındayım. Köpeklerin yanındayım. Ee, yaklaşık iki gün önce yine bir sencer kopardı. Yine bir Afşin'le kavga vakası var. Maran da talayla boğuştu. Suratını görüyorsunuz işte. Allah'tan işte <clears throat> penisilin var da penisilini yaptım, şişmedi. Abi çok inatçı bir yenik ya. Manyak çocuk ya. Oğlum sen niye böylesin lan? Psiko. Yani köpekler bir rahat vermiyor. Rahat verseler proje için güzel resimler çekeceğim. Çektirtmiyorlar işte arkadaşlar. Böyle kavga ediyorlar da sencer. Yani daha yeni bir tarafı iyileşti. Bak diğer tarafı. Dur bakayım. Görüyorsunuz değil mi bak. İyileştiği yerden tekrar kaptırdı kendini Afşin'e. Afşin'in de suratı kötü. Ya işin kötü tarafı ağız ağza girdiler arkadaşlar ayırırken. Sencer zinciri kopardı. Direkt Afşin'i yukarı doğru almıştım. Oraya gitti. Yukarıda bir çarpıştılar böyle. Ben yetişene kadar biraz tutuştular ya. Burada da Şira var. Şira aferin, yine suyunu dökmüşsün kızım, aferin. Aferin aferin. Talay var yukarıda. Baksanıza ya şu Afşin'in. Dur bakayım oğlum. Bakın arkadaşlar. Burası şiş. Şura şöyle. Dur lan. Görüyorsunuz değil mi? Buradan Sencer onu kapmıştı. Bir de buradan kapmıştı. Zaten dedim göz möz gitti de. Allah'tan göze denk gelmemiş. Şu ön kol gitmişti. Geçen boğuştan kalma bu. İyileşmiş. Ya Psikopatlar ya. Zara'nın da çok az bir günü kaldı. O da geziniyor. Çok az bir günü kaldı. Bakalım. Afşin'den gebe o da. İkisinin yavruları çok güzel olacak da. Hayırlısıyla bir doğursun. Şima'yı da bu tarafa aldım. O da tüye girdi yavrulardan. Sonra yavrulardan ayırdım. Yavrular kafeste hala yukarıda. Bayağı da büyüdüler. Anne toparlasın diye buraya aldım. Çok güzel bir dişi ya. Şila iyi toparladı arkadaşlar, biliyorsunuz. Ya birçoğunuz bilir. Ee, ölüyordu yani bu köpek. Serumlarla falan bayağı toparlattırdım onu. Güzel tüyünü müyünü de dizdi. Bir iki ayak kızana gelir. Afşin'le ikisinden kendime bir üç enik bırakacağım. Nasipse. Köpek artık o kadar sert ki. Bak suratı harita gibi ya. Şila'yı bilen bilir zaten. Erkek bozan bir dişi. İnşallah ondan güzel enikler alacağım yine. Kendime ayıracağım. Nasip olmadı enikleri. Öldü işte geçen sefer. İnşallah şimdi nasip olur. Onun şeklin kaymış resmen Afşin. İşte Zara'nın çekilişi yaptık. Geçen zaten yayında da vardı. İzlemeyenler görmüştür. Zara'nın yavrusundan bir tane vereceğiz. Zara ile Afşin'in yavrusundan. Bakın bu da Zara yavrusu. Bella. Çok şahane bir enik. Şahane yavrular atıyorlar. Hem Afşin hem Zara. Salınmak mı istiyorsun? Salacağım birazdan seni, salacağım. Aferin benim kızıma. Şahane bir dişi. Şöyle bismillah diyelim. Arkadaşlar siz de maşallah esirgemeyin bizden. Evet, dezenfektanlı suyumuz var.
Şimdi sofralarınıza gelen tavuklar nasıl yetişir? Bakın burada ne yazıyor? Dezenfektanlı suya basmadan girmeyiniz. Çok önemli. Evet, burada mercan yüz panomuz var. Ortalama ısı sıcaklığı otuz dört derece. Güzel, birinci gün. Bir bakalım durum nasılmış. Hayvanlar, civcivler ne durumda? Şöyle suya da basalım. Bunlar taze ölmüş. Büyük ihtimalle makine çalıştı. Evet. Çocuklar çalışmış. Civcivler sesten ortaya doğru kaçmış. Gel, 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 gel. Genel dağılım güzel. İçerisi de sıcak. Böyle bir gruplaşma yapmışlar. Apareler çalışıyor arkadaşlar. Sıcak hava buradan geliyor. Umarım apareler sesi çok gelmiyordur. İkinci apare durdu zaten. Nem sensörü. Fazla sıcaktan da yatıyor olabiliyorlar. Arada böyle seslenip kendine getirmemiz lazım hayvanı. Evet, burası fazla sıcak. Bunun ısısını biraz düşüreceğiz. Hayvan rahatlasın. Evet, şöyle ısı farkını bir derece düşürüyoruz. Da bayağı fazlaymış. Şu an daha iyi. Nem kaç? Nem kırk iki. Güzel. Diğer kümese doğru gidelim. Burada durum ne? Burada da nem güzel, elli bir. Bunun da ısısını biraz düşürelim. Gece soğuk olunca bir derece yükseltiyorum mecbur.
Buranın dağılımı daha güzel. Nemden dolayı işte arkadaşlar, civciv nem istiyor. Nemi oldu mu hayvan rahat ediyor. Şurada ampul patlamış. Onu değiştirtelim. Evet. İşte bunlar burada yetişiyor elimizde. Ondan sonra sofralarınıza geliyor bir şekilde. Siz de afiyetle yiyorsunuz. Biraz su boyunu yükselteceğiz. Tabii bunlar belirli bir gün sayısı bölmede kalıyor. Şu alanda. Sonra komple salıyoruz, böyle arkaya kadar gidiyor. Çadırları kaldırıyoruz, yüz metre yayılıyorlar. Evet, buradaki hayvanın refahı daha iyi. İyi çalışıyor. Dediğim gibi kümesler arası değerler değişebilir. Biz de ona göre görüp müdahale etmek zorundayız. Boyunu biraz böyle kaldırayım. Evet. İçerisi muazzam sıcak. Gerçekten sıcak yani arkadaşlar. İki tur attığınız zaman ter içinde kalırsınız. Ama ee, işte bu, biz bu civcive anne kanadı altındayken o sıcaklığı vermek zorundayız. Gelişimi için bu gerekli. O büyüdükçe sıcaklık değeri düşecektir. Gerçekten terledim ben de. Acayip sıcak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla diyor. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere, bu videoların devamı gelecektir.